Ve estetik ve güzellikle devam edelim. Yılın en iyi çıkış yapan Estetik ve Güzellik Okulu Berrin Eren Estetik Akademi. Alkışlarımızla Berrin Hanım geliyor. Hoş geldiniz.
Berrin Hanım estetik olduğu belli, fiziğiyle, güzelliğiyle bizleri.
Evet.
Şöyle tabii ki de her yerde konuşuyorsunuz zaten, orada da konuşuyorsunuz. Bayağı fanlarınız var, bir fotoğraf çekildiler. Berrin Hanım kısa bir konuşma yapmak istediğini söyledi.
Herkese iyi akşamlar diliyorum öncelikle. Yıllar önce çıkmış olduğumuz bu yolda ilk hedefimiz başarmaktı. Ve bu akşam bir nebze de olsa bu hedefimize ulaştığımızı görüyorum ve bununla gurur, onur duyuyorum. Herkese tekrardan teşekkür ediyorum. Özellikle Göktürk ailesine ve Merve Hanım'a.
Teşekkür ediyoruz efendim. Tebrik ederiz. Daim olsun inşallah.
Ayaklarına sağlık.
Şöyle rica edeyim.
Tek fotoğraf yok, hep beraber.